Yükseköğretim Kurumları sınavı 8-9 Haziran'da yapılacak. 3 milyondan fazla aday sınav heyecanı yaşıyor. Uzmanlar aday başarısında düşüşe neden olan sınav kaygısına karşı uyarıyor. Sınav sürecinin sağlıklı ve verimli yürütülebilmesi için adayların kaygılarını kontrol altına alması büyük önem taşıyor.
3 milyon 36 bin 945 aday yoğun çalışma temposunda. Yükseköğretim Kurumları sınavı 8-9 Haziran'da yapılacak. Sınav yaklaştıkça adayların heyecan ve kaygısı da artıyor. Uzmanlara göre adayların bu konuda izleyebileceği adımların ilki iyi olacağına inanmak.
Kaygı gayet doğal. Başarılı olacağım şekilde içsel bir telkin sürecini öneriyoruz. Şunu hep kendilerine söylesinler. Bir yıl boyunca çalıştım. Sistematik olarak gerekli bütün düzenlemeleri yaptım ve bu sınav çok iyi geçecek şeklindeki dizayn oldukça değerli olacaktır.
Adaylar YKS'ye hazırlanırken rutinlerini bozmamalı, beslenme ve uyku düzenine dikkat etmeli.
Yıllardır öğrenciler yanlış bir şey yapıyorlar. Gündüz uyuyup gece çalışıyorlar. Halbuki en doğru olan saatler aslında sabah saatleridir. Yani ortalama bir yetişkinin 8-10 saat uyku, uyku sonrası sabah başlayan çalışma süreçleri her zaman daha kalıcıdır.
Aileler de süreçte olumsuz üzerinden değil, pozitif açıdan yaklaşmalı.
Aile bu süreçte en büyük destekleyici. Yani bu sene de mi kazanamayacaksın, bu sene de mi sınav iyi geçmeyecek gibi cümleler çocuğun bütün motivasyonunu düşüreceği gibi sınav başarısını da azaltacaktır.
Uzmanlara göre sınava kadar olan süreçte konu tekrarıyla test çözümüne devam edilmeli. Adaylar sosyal medyada vakit geçirme sürelerini sınırlamalı.